Evet, ilişkilerin gergin olduğunu söylemiştik değerli izleyenler. Tuna ve Eşref bu bilgileri paylaşırken Washington'dan, Beyaz Saray'dan yeni bir açıklama geldi. Rusya'ya yönelik yeni yaptırım kararlarının alındığı açıklandı değerli izleyenler. Bu son dakika bilgisini tekrarlayalım. Beyaz Saray'dan bir açıklama var. Rusya'ya yönelik yeni yaptırım kararları uygulanacağı açıklandı. Tabii bu konuyu değerlendireceğiz. Şimdi 14-15 Nisan'da Karadeniz'e geçmesi bekleniyordu. Neden giriş yapmadı o gemiler? Kararın arka planında nasıl bir strateji yatıyor? Karadeniz'deki gelişmeleri nasıl etkileyecek bu adımlar? Hepsini değerlendireceğiz. Bu noktada iki önemli canlı yayın konuğumuz var. Hemen onları tanıtayım sizlere. Altınbaş Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Çağrı Erhan ve Yeditepe Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Furkan Kaya bizlerle birlikte. Her ikinize de hoş geldiniz demek istiyorum.
Hoş bulduk.
Merhaba, iyi yayınlar.
Sayın Erhan, sizinle başlayalım isterseniz. Bu kararı nasıl yorumlarsınız? Bir anda bir karar değişikliği oldu ama sonrasında da az önce de aktardık. Yeni yaptırım kararları da bildiriliyor. Bütün bu gelişmeler ışığında bu adımı nasıl nitelendirirsiniz?
Bir haftadır aslında başta New York Times olmak üzere Amerikan gazeteleri Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya'ya çok kapsamlı yeni yaptırımları devreye sokacağını yazıyorlardı. Dünkü yayınında da aynı şekilde New York Times'ta bununla ilgili bir haber olduğunu gözlemledik. Özellikle diplomatların sınır dışı edilmesi, başka çalışanların sınır dışı edilmesi, hesaplara yine el konulması, dondurulması, seyahat kısıtlamaları gibi son derece kapsamlı bir takım yaptırımların geleceği ifade ediliyordu. Sizin de bahsettiğiniz şekilde Beyaz Saray'ın açıklamasıyla da bunlar teyit edilmiş oldu. Tuna Şanlı da 10 Rus diplomatın sınır dışı edileceği yönünde bir bilgi paylaştı. Bunun arkasında ne var? Seçimlere müdahale iddiaları, özellikle siber saldırı yoluyla Amerika Birleşik Devletleri'nin kurumlarına sızma iddiaları ama çok daha ciddi bir iddia belki de dikkate alınmıyor. Hep göz ardı ediliyor. Bu metin içerisinde yer alan bir şey o. Afganistan'daki Amerikan askerlerine ateş edilmesi, bunların öldürülmesi için Rus makamlarınca teröristlere para verildiği, ödül verildiği şeklinde, her öldürdükleri Amerikan askeri için ödül verildiği şeklinde bir takım iddialar ortaya attı Amerikan makamları. Şimdi bu kararlar alınırken, yani bu sınır dışı kararı veyahut diğer yaptırım kararları alınırken bir daha gerilimi artıracak şekilde Amerikan gemilerinin Karadeniz'e girmesini herhalde Ruslar istemediler ve dünkü görüşmede Biden'la Putin arasında yapılan görüşmede, ki bu görüşmenin içeriği basına açıklanmadı, tamamen tahmin yürütüyoruz. O görüşmenin arkasından Rusya'ya, Karadeniz'e daha doğrusu göndereceği gemileri göndermeyeceğini şu an için açıklamış oldu. Bununla ilgili bildirimini, Türkiye'ye yapmış olduğu boğazlardan geçiş bildirimini geri çekmiş oldu Amerika Birleşik Devletleri. Büyük ölçüde herhalde gerilimi kontrollü tutmak istiyorlar. Çünkü Rusya'nın da buna karşı sert bir tepki gösterebilmesinden endişe ediyorlar. Böyle bir potansiyeli de var Rusya'nın, biliyorsun.
Şimdi Sayın Kaya ile devam edelim. Şimdi Sayın Çağrı Erhan da bıraktığı noktadan isterseniz devam edelim. Rusya'nın da karşılık vereceği söylenmişti. Beyaz Saray'ın bu yaptırım kararlarına Kremlin aynı şekilde yanıt vereceğini de ifade etti birkaç defadır. Siz geleceğini nasıl öngörüyorsunuz? İsterseniz önce o gemilerin gitmeme, geçmeme nedeniyle başlayalım.
Şimdi öncelikle Çağrı Hocam çok güzel özetledi. Ona ek olarak şöyle söyleyebilirim. Zaten bu gerilimin aslında biraz da geçmişteki siyasi tarih detant dönemi gibi sanki Amerika Birleşik Devletleri Rusya arasındaki o detant dönemin aslında biraz bugün de bir benzerini, yani sanki biraz hafif bir detant, bir yumuşama gerilim üzerinden olduğunu görüyoruz. Çünkü özellikle Rusya, Ukrayna meselesi üzerinden kendisinin en hassas karnı olduğunu, hatta biliyorsunuz teorisyenler de şöyle ifade ederler. Ukraynasız Rusya bir Asyatik devlettir. Eğer Avrasya devleti olmak istiyorsa Ukraynasız bu olmaz. Artı Kırım'ın büyük bir özelliği var. Kırım üzerinden Kerç Boğazı güzergahı üzerinden Güney Kafkasya'ya bağlayan, yani Avrupa'yı Kafkasya'ya bağlayan çok önemli bir güzergah. Dolayısıyla zaten Rusya imparatorluk stratejisine bağlı olarak bu coğrafyadan tam anlamıyla çekilmesini bekleyemeyiz. Şimdi Rus özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna'yı ki 90'lı yıllardan itibaren aslında bu Avrupa Komutanlığı projesi üzerinden 93 senesiyle beraber zaten bir eyalet projesiyle bir eşleştirme. Yani Ukrayna'yı aslında biraz tam NATO üyesi olmasa da NATO üyesiymiş gibi bir değerlendirme altına aldıklarını görüyoruz. Ve Karadeniz jeopolitiği üzerinde İngiltere beraber Amerika Birleşik Devletleri'nin eski Sovyetler Birliği bloğu ülkeleri üzerinde zaten uzun zamandan beri de konuşlandığını ve aslında Rusya'ya da çevreleme ve sıkıştırma politikası uyguladığını görüyoruz. Ama son gelişmelere baktığımız zaman savaş gemilerinin gönderilmesinden vazgeçilmesi bence aklıma gelen şu anda uluslararası ilişkilerdeki oyun teorisi, tavuk oyunu gibi ilk direksiyonu birbirine kim kıracak? İlk şu anda Amerika Birleşik Devletleri kırdı. Ama arkasından yaptırım kararları ki 10 tane ki resmi olarak da şu anda teyit edilmedi ama 10 Rus yetkilinin sınır dışı edilmesi gibi daha başka yöntemlerle aslında bir karşılık verdi. Ama şunu söylememiz gerekiyor. Joe Biden koltuğa oturma arifesinde de zaten biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri geri dönüyor şeklinde bir açıklaması olmuştu bir küresel güç olarak.
Hocam hemen o noktada araya girmek isterim.
Ki
Konunun detayları da elimize ulaşmaya başladı. Beyaz Saray'dan yapılan o yaptırım kararı ile ilgili açıklamada toplamda 32 kişi ve kuruma yönelik bir yaptırım kararı var. Sebep olarak da 2020 yılında yapılan seçimlere müdahale ettikleri iddiasıyla toplamda 32 kişi ve kuruma yönelik bu yaptırım kararları alındı.
Bu zaten seçimler meselesi Joe Biden'ın ilk döneminden, ilk gününden beri zaten bunu ortaya koydu ve Rusya'yı suçladığını biliyoruz ki Rusya'yı da o meşhur telegrafla beraber işte George Kennan'a hep atıfta bulunuyorduk. Yeni bir çevreleme politikası ki bunu işte Yunanistan üzerinden 20 adet üs ve 20 bin Amerikan askeriyle Bulgaristan ve Romanya ile beraber tam anlamıyla çevrelemeye çalıştığını gördük.
Ki Rusya eğer Kırım hamlesini yapmasaydı belki hiçbir şekilde Karadeniz'de varlığını gösteremeyecekti. Yani Karadeniz'de şu anda 40 bin Rus askerinin ve tam konuşlu olarak Rus kuvvetlerinin olması biraz Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya'nın kararlılığını gördüğü şeklinde de yorumlayabiliriz. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nin burada bir tarafa seçmek veya bir tarafa kanalize olmak gibi durumu da söz konusu değil. Çünkü biraz da bu yönde de baskı oluşturulmaya çalışıldığını da tahmin edebiliriz. Çünkü Türkiye bir NATO üyesi. Burada böyle bir durum oluşursa bir sıcak çatışma, ki ben sıcak çatışma ilk gününden beri beklemiyorum. Ama sonuçta böyle bir durum olursa Türkiye kimi tercih edecek? Şimdi Sayın Putin'le Sayın Erdoğan biliyorsunuz bir görüşme yaptı. Arkasından Ukrayna Cumhurbaşkanı Türkiye'ye geldi. Ve daha sonra işte charter uçuşlarını direkt bu şeye yordular ki bunda ben alakası olduğunu düşünmüyorum ama Rusya'nın Türkiye'ye karşı başka yollardan reaksiyon gösterdiğinde zaten geçmiş dönemlerden de şahitliğimiz var. Ama dolayısıyla Karadeniz jeopolitiğini daha uzun bir süre ısınacağını, hatta Ukrayna üzerinde Çin'in de çok önemli politikalarının olduğunu, hatta 2,5 milyar dolarlık bir kiralamayla bir ülke büyüklüğünde toprağı şu anda Ukrayna'dan kiraladığını, hatta İngiltere'nin de Nikolaevich Yarımadası üzerinde bir deniz üstü yapma projesi olduğunu da bazı mecralarda gördük. Dolayısıyla Doğu Akdeniz ısındığı kadar Karadeniz suları da ısıtılmaya devam edecek tabii bu süreçte.
Çağrı Hocam, şimdi Furkan Hocam da bahsetti. Tabii Türkiye'nin bu noktada bir taraf olmaya zorlanmasıyla ilgili o değerlendirmelerde bulundu. Tabii denklemin bir tarafında Rusya, bir tarafında Amerika Birleşik Devletleri olduğu zaman dünyada herhalde bu durumdan etkilenmeyecek ülke yoktur diplomaside. Fakat bu noktada baktığımızda işte Ukrayna'yı ilgilendiren kısmı Rusya'nın tarihsel bağları ve diğer yakınlık gibi meseleyi göz önüne alırsak Amerika Birleşik Devletleri'nin ne gibi çıkarı olabilir, yoksa sadece denklemin diğer tarafında Rusya olduğu için mi müdahale oluyor?
Amerika Birleşik Devletleri Soğuk Savaş bittiği bu dönemde iki tane önemli adım atmıştı bu coğrafyada ve bunların ikisinde de başarısız oldu. Biri Ukrayna'yı, de Gürcistan'ı NATO'ya katmak. Özellikle 90'ların ilk yarısında Rusya dizlerinin üzerine çökmüşken, ekonomik olarak iflas etmişken, koskoca Sovyet İmparatorluğunu yitirmişken bu adımlara hız katmıştı biliyorsunuz ve Doğu Avrupa ülkelerini ve eski Sovyet coğrafyasında yer alan, Sovyetler Birliği'nin parçası olan ülkeleri, eski Varşova Paktı üyelerini Avrupa Birliği süreci bir yandan devam ederken NATO'ya üye olarak almıştı. 2000'lerin başından itibaren de bunlara ilaveten Gürcistan'ı ve Ukrayna'yı eklemek istedi ABD. Fakat Rusya buna çok sert bir şekilde karşılık verdi. Kendi yakın çevre doktrini uyarınca biliyorsunuz Gürcistan'ın ve Ukrayna'nın NATO'ya alınmasıyla ilgili 2008'deki Brüksel zirvesi kararına çok sert tepki göstererek Gürcistan'da bir müdahaleyi başlattı ve Abhazya ve Güney Osetya diye iki ayrı devlet orada kurdurttu. Dünyada kimse tanımasa bile kendisi bunları tanıdı. Ve aslında Ukrayna'nın bölünmesi süreci de, yani Kırım'ın Rusya tarafından işgal edilmesi süreci de bu 2008'deki ABD'nin girişiminin bir devamıdır. O açık bir şekilde gösterdi. Ben eski Sovyetler Birliği parçası olan Litvanya, Letvanya, Estonya gibi ülkelerin veyahut Varşova Paktı üyesi olan eski Polonya gibi, Romanya, Bulgaristan gibi ülkelerin NATO'ya girmesini engelleyemedim. O zaman o kadar kuvvetli değildim. Ama sizin gelip de benim burnumun dibine daha fazla girmenize müsaade etmeyeceğim. Gürcistan'ın, Ermenistan'ın veyahut Ukrayna'nın veyahut Beyaz Rusya'nın veyahut Moldova'nın NATO'ya alınmasına müsaade etmeyeceğim. Bu benim için bir tehdittir dedi. ABD'nin bu çevreleme politikasını sürdüreceğini tahmin ediyoruz. Yavaş yavaş ABD'yi, Rusya'yı daha da rahatsız edecek şekilde bu adımları atacak. Ama bunu bir doğrudan müdahale şeklinde veyahut bir NATO müdahalesi şeklinde yapmayacak. Ukrayna üzerinden Rusya'yı rahatsız etmeye devam edecek. Meselenin biraz daha geriye doğru gidersek 2000'lerin başında aslında yine demokrat bir başka başkan iktidardayken biliyorsunuz gelişen Clinton'ın ikinci döneminde özellikle Bill Clinton'dan bahsediyorum. Gelişen ve 2000'li yıllarda da hız kazanan bu renkli devrimlerle de ilintili olduğunu unutmamak lazım. Bu renkli devrimlerin finansörü başta Soros olmak üzere bir takım ABD'li kişilerin ve bunların sivil toplum örgütü görüntüsündeki örgütlerinin de daha çok ABD'de demokratlarla iç içe olduğunu da unutmamak lazım. Yine bir demokrat başkan iktidarda ve Trump döneminde görmediğimiz ölçüde Rusya'nın yakın çevresine çeşitli gerekçelerle müdahale edildiğine şahitlik ediyoruz. Ben önümüzdeki dönemde bunun daha ziyade Ukrayna içinde ve hatta Rusya içinde de. Çünkü Rusya muhalefetinin de aynı kanalla bu sivil toplum örgütleri kanalıyla kaşındığını ve kaynatıldığını gözlemliyoruz. ABD'nin bu rahatsız edici politikasına, yani Rusya açısından rahatsız edici politikasına devam edeceğini tahmin ediyoruz.
Öyle görünüyor ki önümüzdeki dönemde de bu konuyu konuşmaya devam edeceğiz. Donbas krizinin ayrıntılarını Altınbaş Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Çağrı Erhan ve Yeditepe Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Furkan Kaya ile konuştuk. Ben her ikinize de katkılarınızdan dolayı teşekkür ederim.
Çok teşekkürler, iyi yayınlar.
İyi yayınlar.